Manşet Haber'e hoş geldiniz. En yeni ve güncel haberlerle yine birlikteyiz. Rusya'nın Ukrayna'yı işgali Moskova'nın istediği gibi gitmiyor. Bunun en önemli nedenlerinden birisi de küçük ve ucuz bir Türk insansız hava aracı. Ukrayna'nın küçük Bayraktar TB2 insansız hava araçları filosu, ayıya iyi bir tekme atıyor, karadan havaya füze bataryalarını, yakıt konvoylarını ve Rusya'nın savaş çabası için hayati önem taşıyan diğer unsurlarını imha ediyor. İlk olarak 2014 yılında uçurulan drone, Suriye, Ukrayna ve Etiyopya'daki 5 savaşta 796 hedefi imha etti. Bayraktar TB2, orta irtifa, uzun dayanıklılık, keşif ve saldırı dronudur. Drone, sadece 6,5 metre uzunluğunda ve 12 metre kanat açıklığına sahip. Bu da onu ABD ordusunun MQ-9 Reaper drone'undan daha küçük yapıyor. 105 beygir gücünde bir turboprop motor, arkaya bakan itmeli bir pervaneyi çalıştırarak ona 130 km seyir hızı ve sadece 222 km maksimum hız sağlıyor. Bayraktar TB2, 27 saate kadar havada kalabiliyor ve maksimum 27.000 fit irtifaya ulaşabiliyor. Diğer yandan Bayraktar TB2 maksimum 150 kilogram faydalı yük taşıma kapasitesine sahiptir. Bayraktar TB2, elektro-optik kameralı, gece görüşlü ve lazer göstergeli sensörlü bir taret içerir. Bu da Bayraktar'ın gece veya gündüz, dünya yüzeyinin 3 milden fazla üzerinde dolaşmasına ve yüzlerce mil uzaktaki drone operatörlerine gerçek zamanlı olarak savaş alanına bakma yeteneği vermesini sağlar. Operatörler neye saldıracaklarına karar verdikten sonra, drone'un lazer belirleyicisini bir hedefe yöneltebilir ve 4 adede kadar Roketsan MAM-C mikro mühimmatı bırakabilirler. Küçük, lazer güdümlü süzülme bombaları, zırh delici, yüksek patlayıcı patlama parçalama ve hatta termobarik savaş başlıkları ile donatılmıştır. MAM-C'ler küçük ve her biri yalnızca 6,5 ağırlığındayken, lazer rehberliği, Ukraynalıların onları tam olarak istedikleri yere yerleştirebilecekleri ve etkinliklerini en üst düzeye çıkarabilecekleri anlamına geliyor. TB2'lerin imha ettiği Rus ekipmanını izleyen Oriblogu, en az 6 hava savunma sistemi, 2 yakıt treni, 5 obüs ve 20'den fazla aracın imha edildiğini görsel olarak doğruladı. Bayraktar, hızla halk kahramanı statüsüne ulaşıyor. Hatta ona ithaf edilmiş bir şarkı bile var. Kiev yönetimi, savaştan önce 20 TB2 satın aldı ve Rusya'nın işgalinden kısa bir süre önce 24 tane daha sipariş verdi. Mart ayının başlarında, Birleşik Krallık merkezli bir açık kaynaklı istihbarat şirketi olan Vanes, Türkiye'nin TB2'leri havadan Polonya'ya gönderdiğini ve daha sonra oradan da Ukrayna servisine aktarıldığını bildirdi. Ukrayna ordusu, TB2'leri keşif ve gözetleme, düşman hava savunmasının bastırılması, düşman hava savunmasının imhası ve savaş alanı yasağı dahil olmak üzere çeşitli roller için kullanıyor.
Bazı TB2'ler, Rus Buk orta menzilli karadan havaya füze rampalarını imha ederek, hayatta kalan Ukrayna Hava Kuvvetleri'nin bir hava saldırısı düzenlemesinin yolunu açtı. Diğerleri, cephe hatlarına giden çok ihtiyaç duyulan malzemeleri yok ederek Rus konvoylarını vurdu. Bir diğeri dizel yakıt taşıyan bir Rus trenine çarptı, tankları ve zırhlı araçları Ukrayna'nın daha derinlerine inme yeteneğinden mahrum etti. Son olarak yiyecek, yakıt ve mühimmatla cepheye giden konvoyları engellediler. Bayraktar TB2'lerin dünyanın en büyük hava kuvvetlerinden birine karşı başarısı oldukça şaşırtıcı. Rus Hava Kuvvetleri, Ukrayna Hava Kuvvetleri'nden çok daha fazla ve çatışmanın ilk günlerinde onu dize getirmeliydi. Rusya'nın havacılık ve uzay kuvvetleri, Ukrayna'da beklenenden düşük performans gösterdi ve Ukrayna hava üslerine hava saldırıları düzenlemeyi ve Ukrayna kuvvetlerini göklerden süpürmek için tasarlanmış hava devriyeleriyle mücadele etmeyi reddetti. Tor ve Buk gibi Rus hava savunma sistemleri şimdiye kadar yavaş uçan bayraktarları gökyüzünden temizlemeliydi. Tüm bunlara rağmen bayraktarları Ukrayna üzerinde çalıştırmak çok zor olmadı. Bu cesur ve küçük dronlar, Rusya'ya hatalarının bedelini ağır ödetiyor. Bayraktar TB2'ler, ulusal bir hayatta kalma savaşında ağırlığının üzerine çıktıkça, hızda bir efsane haline geliyor. Bayraktar en hızlı, en ağır silahlı, hatta en yüksekte uçan drone değil. Fakat o, tüm bunlara rağmen dünyanın ihtiyacı olan kahraman bir drone.